250 bin liralık kargom geldi. İçinde o kadar çok fazla ürün var ki görünmekte zorlanıyor olabilirim şu anda. 250 bin mi? Bu esansları direkt markalardan satın alsaydım evet haklıydınız. Ama ben bu esansların birebir aynalarını uyguna getirmenin bir yolunu buldum. Hadi gelin kutu açılımına başlayalım.
My milkshake brings all the boys to the yard, and I like it's better than yours, damn right.
Şırıngalar, cam huniler, solüsyon şişesi, damlalıklarımız, oda kokusu çubukları, oda kokusu kutusu.
My milkshake brings all the boys to the yard.
Hops. Parfüm yapmadan önce bir tane şişe beğenmek istiyorum. Bu. Esanslar gelsin. Şunlara bakın ne kadar ağır. Gerçekten soydum John Lucas'ı. Bunu oda kokusu olarak kullanabilirsiniz. Geri kalan esanslarımız da 25 milim şeklinde satılıyor. Bunların 20 milimiyle parfüm yapıp 5 milimiyle kolonya tıraş losyonu yapabilirsiniz. Bunu ben kendim için aldım. Çünkü Tom Ford. Keşke bir yardıma falan gelsen.
Hayır.
Hemen koklamaya geçmek istiyorum şu an. Bu böyle çok Arap kokusu. Bu kiraz ağacı gibi kokuyor. Ben çiçeksi bir koku yapmak istiyorum. İstediğim kokuyu bulmam gerekiyor bunun için. Şunu bir ayıralım şuraya. Bunu da ayıralım. Çok kararsızım. Bir kere alsanız sürekli alacaksınız zaten. Ay harika kokuyor. Ve kokuların özgüveni etkisini az çok biliyoruzdur. Ben çok önemserim güzel kokmayı. Bu bir öz saygıdır kesinlikle. Şunları seçtim.
My milkshake brings all the boys.
Şimdi önümde parfüm solüsyonu ve saf suyumuz var. Elimdeki şişe 100 milim ve bu yüzden 20 milim kullanmam gerektiği için dördünden 5'er milim kullanacağım. Şunun kapağını açalım. Ayşe bunlara yardım etmen lazım.
Hassas tırnaklı.
<laughs> Evet. Abo bu kaldı.
Sen açtın sandım bir tanesini.
Açamam ki. <laughs> Tırnaklarım kırılır. 5 milim koyacağım. Bu da 5. 5 milim de saf su koymamız gerekiyor.
My milkshake brings all the
Parfüm solüsyonumuzu ekliyoruz.
It's better than yours, damn right. It's better than yours.
Hortumumuzu parfümümüzün boyuna göre kırtlatıyoruz. Kırt oldu. Ne kadar küçükmüş bu. Biraz fazla kırtlattım galiba. Nerede bombamız?
Nerede fazla? <laughs> İlk defa çok keser. Bak elini çek, elini çek.
Bu oradan hiçbir şeymiş gibi görünebilir. Ama bakın şimdi nasıl yapıyoruz. Bir dakika dur. Ana yamuldu aşkım. Oldu mu bu? Olmuş işte.
Ha bakayım. <laughs>
Hemen kokluyoruz. Oh. İnanmıyorum ya. Çiçeksi, fresh, rahat. Siz de evinizde ünlü markaların birebir esanslarının aynılarıyla parfüm yapabilirsiniz. Bunun için John Lucas'ın sitesinden sipariş oluşturmanız yeterli.
Buffet and a little villa. Too much.